Ve hoş geldiniz. Şimdi bugünün konusu Karl Kopinski'nin bu çizimi analizini bir yapmak. Şöyle hemen başlayalım. Siz bu resme bir kere bakacak olursanız ve bir daha hiç bakmadan şimdi bu çizimi akıldan çizseniz şimdi nasıl bir çizim ortaya çıkarırdınız? İlki bu. Şimdi büyük ihtimalle eğer ki daha önceden yoğunluklu olarak kertenkele, sürüngenler veya insan anatomisi ve hele ki poz çalışmadıysanız işte büyük ihtimalle ortalama olarak çıkaracağınız şey şöyle bir şey olacaktır. Hemen hemen. Peki ya biz bu ikisine baktığımızda hem buna hem de buna aradaki farkı bu kadar uçurumlaştıran şey ne? İlk olarak şunu söyleyeyim. Tabii ki doğal olarak doğal bir gözle bakınca ikisi arasında büyük farklar olduğunu bir şey görüyoruz. Ama şimdi bunu nasıl daha çok temel bir halde anlatabiliriz? Şöyle hemen başlayalım an, an, analiz kısmına. Bu çizime bakınca, kola ve bacağa da bakınca şöyle bir şey, şey görüyoruz. Kol iki eş çizgi halinde. Yani biz bu birinci kısmı ve bu ikinci kısmı bir çizgi haline sokacak olursak buraya bir tane, buraya da bir tane ne bir çizgi geliyor. Yani iki eş çizgi oluşuyor bu, bu çizime göre. Ve bacak da aynı şekilde. Buradaki çizgiyle buradaki çizgi hemen hemen eş, e, e, eşit. Ama Karl Kopinski'nin çizimine baktığımızda böyle bir şey, şey göremiyoruz. Şey yani şey burada belirli bir açı, şey burada belirli bir perspektif var. Kol ilk bize şey doğru birazcık şey, şey geliyor ama sonra kol içe doğru gidiyor. Şey yani kol düz durmaktansa kol içeri doğru kırılıyor artık. Şey bacaktaysa tam tersi bir durum var. Şey bacak ilk düz giderken sonra bize doğru geliyor. Yani aşağı doğru şey gittikçe as şey bize doğru geldiğini hep görüyoruz şey burada. Ve bunu bir çizim haline dökecek olursak bu, bu kol bunu ifade ediyor ve arkasındaki kolsa Karl Kopinski'nin çizdiği kolu ifade ediyor. Biz hem ilkine hem de buna baktığımızda aslında ikisinin de güzel olduğunu, hani eğer ki üzerine daha fazla ayrıntı ve süs konunu bulursa ve gölgelendirme de ekleyebilirse daha güzel bir şey olacağını biliyoruz. Ama Ortada şöyle bir fark var. Siz burada ve arkadaki kağıtta sadece kol görüyorsunuz. Ama siz bu kolu, şu öndeki kolu eğer ki bu poza koyarsanız o zaman kağıda bir yapışık bir çizimi olacak. Şey yani şunun gibi kağıda bir yapışık bir poz, bir çizimi elde edeceksiniz. Burada iki D bir A dört üstüne iki D, iki D bir çizim olacak. Peki bu kötü mü? Yok. Şey yine bir çiziminiz şey güzel bir çizim olarak durabilir ama o gözde birazcık gerçekçiliği kaybolur ve güzel bir resmi efsane bir resmi çevir ve güzel bir resmi efsane bir resme çevirmekten daha uzakta kalır. Biz ama bu kolu bu poz üzerine koyunca hemen hemen tam diye oturacak. Hemen hemen şey değil de tam oturacak. Ki bu anlattığım kol örneğinin aynısı bacakta da var. Eğer ki bu bacağı e, az önceki kol gibi sade çizip sonrasında vurguladığım gibi üzerine ayrıntı girdiğimizde şöyle bir şey olacak. Şimdi bu da düz, şimdi bu da düz. Ama bu iki düz arasında bu bacağın gerçekçiliği yok. Yani bu bacağın kattığı o perspektif burada az önceki şey gösterdiğim şu çizimde o kadar da şey vurgulu bir değil ve şey güzel bir resim ama efsane bir resim değil. Hani şey buna efsane derken e, şey anlamında şey diyorum, şey daha üst düzey, daha iyi teknikli ve daha gerçekçi. Pekala. Şimdi bu arada ilk şu figürün analizini bir yapalım. Sonra arkadaki şey mekanın analizine bir geçelim. Pekala, artık koldaki ve bacaktaki katacağımız tecrübeyi, katacağımız perspektifi biliyoruz artık. Pekala, ikinci bilmemiz gereken şey ne? Şu. Şimdi bu varlığın üstüne bakınca şey belirli desenler şey görüyoruz. Biz bunlara desen diyelim. Şimdi mesela şurada bir tane var. Şurada, şun, şurada da var. Şu burada da ve burası ve burası ve burası ve burası ve burada da var hatta küçükler böyle. Ve burada da küçük siyah kareler veya bir noktalar halinde var.
Biz bu desenleri kafamıza göre şöyle şuraya doğru gidecek bir şekilde veya böyle full düz gelecek bir biçimde koyamayız. Biz bunu bu poza uygun bir biçimde e- e- eğimli koymamız gerekiyor. Peki bu nasıl? Bunu nasıl daha iyi anlatabilirim? Şöyle. Hatırlarsanız günlük akıldan çizim serimizde ben sizlere göbekli bir kös şey göbekli bir köstebek çizmiştim. Şimdi şey yine şu çalışma kağıdımızı alalım. Zayıf olan bir insanda veya normal kilolu olan bir insanda üstünde bulunan çizgili bir kıyafetin çizgileri düz gelir. Değil mi? Hani üzerinde çizgili bir kıyafet şey varsa şöyle düz düz inler, e, ki kıvrım şey varsa işte o da şey yine böyle düz düz gelebilir. Ama şey, göbekli birisinin üstünde bulunan çizgili bir kıyafet böyle düz düz gelemez. Eğimli gelir. Şimdi mesela şey göbeğinin şey, e, bize göre sol kısmı böyle eğimlidir. Sağ kısmı ise sağa doğru eğim, eğimlidir. Ve hatta şey göbeğinin şey bitiş kısmı da böyle e- eğimlidir. İşte böyle olduğu bir zaman işte burada bir göbek olduğunu anlı, anlı, anlayabiliyoruz. Ama şey buraya şey bakınca şey göbekli olmasından şey ziyade şey zayıf şey veya normal kilolu bir insan olduğunu anlayabiliyoruz. Oradaki desen burada da bir geçerli ve diğer şey görüp şey görebileceğiniz şey hemen hemen tüm resimlerde aynı kural bir geçerli. Bu sadece bir resimde değil. Eğer dışarıya bakıp eğer dışarıya bir çıkarıpsanız şey veya bir gerçek bir hayatta aileniz içinde bile şey bu tür örneklere bir gerçek bir hayatta rastlayacaksınızdır. Bir de şu kol ve bacak pozunu daha iyi anlamanız için sizlere şöyle bir şey anlatayım. Ayağa kalkın ve bu ve bu pozu vermeye bir çalışın. Şey yani bu eğimde durun ve kolunuzu düz tutun.
Şimdi siz eğimli bir pozda, yani böyle bir pozda elinizde belki bir süpürge olabilir, işte belki de uzun bir çubuk olabilir, hiç fark etmez. Elinizde öyle bir şey tutarak bu pozu verdiğinizde kolunuzun birazcık zorlandığını, kasıldığını hissedeceksiniz. Ama siz o, o pozu bırakıp tekrardan bu poza uygun bir şey biçimde kendinizi bir rahat bıraktığınızda otomatik olarak şu pozu verdiğinizde kolunuzun içe doğru, biraz da gövdenize, gövdenize doğru gittiğini bir göreceksiniz. Nefes aldım. Evet. E, ve eğer ki siz o pozu, yani böyle bir pozu gerçek bir hayatta verip şöyle bir bakış açısıyla fotoğrafınızı çekince ortaya böyle bir şey çıkacak veya buna bir yakın bir şey bir çıkacak. Ki bu da doğal olarak gerçekçi bir şey. Çünkü siz bunu bir gerçek bir hayatta işte fotoğrafını bir çekebiliyorsunuz ve bunu kağıda aktarınca şey, kağıtta doğal olarak daha gerçekçi bir duruyor. Hani iki D bir kağıt üstünde üç D bir çizgi oluş, üç D bir resim oluşturabiliyorsunuz. Şey ve bu da şey, güzel bir resmi efsane bir resme çeviriyor. Şimdi işte desende kaldığım şu üzerindeki işte desenleri de anlattım. Ee, peki biz bu desenleri nasıl daha iyi koyabiliriz? Bu çizime göre. Şimdi şöyle. Sırt kısmında böyle tek tek çizmek var. Ama bir de şu sırtın eğimini dikkate alarak böyle biraz hafif bastırarak çizgiler koyarsınız ve sonra bu iki çizgi arasına bir desenleri şey koymaya başlarsınız ve böylece eğimini otomatik olarak oluşturmuş olursunuz. Ben orada birazcık daha bir girişi güzel bir yaptım. Siz birazcık daha ayrıntı ve tecrübelerinize bir dayalı şeyler eklerseniz veya belki de internetten bakarak daha güzel işler ortaya çıkarabilirsiniz.
Bu aynı şey şurası için de bir geçerli. Şu sırtı için, şu sırtının üzerinde bulunan şu şey için de bir geçerli. Pekala. Hani pozu birazcık anlattık. Ee, üzerinde bulunan şu desenleri de birazcık anlattık. Şimdi e, hemen değinmek istediğim bir nokta bir daha var. Ee, burada sırtı daha üç D kılan şey bir şey var. Şimdi biz sırtın şu kısmını, şu şey, hayali bir oval içine aldığım şu kısmı bir geometrik şekilde çizecek olsak şöyle bir şey olacak, değil mi? Yani şöyle bir eğimi var. Şöyle bir eğimi daha var işte. Burada böyle eğilmiş. İşte burasında gölgelendirmesi ve koyuluğu var. İşte yani bu bu olacak. Şimdi e, işte bunu sağlamak için şey yani e, şurasına şey, şey, şey gölgeleme koyarsanız şey veya şuradan şöyle çok hafif bir çizgi çekerseniz şey bu resmin temelini şey koyarken şey daha üç D bir poz elde etmiş olursunuz. Şey diğer sevdiğim ayrıntılardan şey birisi buydu. E, peki şey niye bunu söyledim? E, çünkü şey bunu akıldan çizerken hiç şey, şey bir yere bakmadığınız bir zaman bu ayrıntıyı ve bunun gibi ayrıntıları şey gözden kaçırabiliyorsunuz ki benim de bazen şey gözden kaçırdığım ol- olabiliyor. Şimdi bu kısmı da anlattığıma göre artık şey yavaştan şey figürden şey mekana doğru bir geçelim. Şimdi ilk olarak şey mekana baktığımızda hani şey güzel bir şeyi şey görüyoruz aslında, bir değil mi? Şey bize hani ormanı anlatan şeyler var burada. İşte, işte buradaki bulunan şey yapraklar, işte şey daha çok önde bulunan bir yaprağın şey daha çok koyu olması, şey birazcık uzaklaştıkça artık silikleşmeye başlaması, işte bu gibi bir şeyler hem çizimde üç D'liği, üç D'liği bir katıyor, hem de bize uzaklık bir yakınlık bilgisini bir veriyor. Şey yani e, bize yaklaşan şeylere işte daha çok koyu şey, şey gölgelendirme, uzaklaşan şeylerde ise işte daha silik şey gölgelendirmeler koyun ve bunun şey, şey yanında bu resme ekstra bir güzellik katan bir şey bir daha var.
İşte belki aranızdan bazıları bu figürü incelerken fark etmiş olabilir. Bu resimde şey gözükmeyen bir orman var. Ve bunu Karl Kopinski bir nerede şey, vur, şey vurgulamış? Şey figürün üstüne şey, şey düşen şuradaki gölgelerden. Şimdi bu e, siz şey, bu resmin ori, ori, siz şey, bu bir resmin orijinalini de şey bulabilirseniz e, aslında e, ki zaten ben çizdim, sorun yok. E, anlatmaya devam edeyim ben. Çok konuşarak nefesim kesildi de. E, şimdi şey, buradaki şu gölgelendirmelerin kattığı şey şu. Hani orman şey, burada başlamıyor diyor bize. Şey, hani orman şey, buradan şey, devam ediyor diyor bize. Şey, hani e- eğer ki bu gölgelendirme olmasaydı biz algısal olarak şöyle bir kanıya varabilirdik. İşte orman tam bu noktadan başlamış ve öyle gidiyor. Ama buradaki bu ay ayrıntı, şu gölgelendirme bize şu bilgiyi de veriyor. Bu, bu, bu figür ormanın içinde ve hani oradaki bir ortamda bir yaşıyor ve oradaki ortamda bulunuyor. Ve bunu daha çok bize vurguluyor. Şimdi bir de bir şöyle bir şey var. Hani resme katamadığınız belki bir bitki olabilir, belki bir ağaç olabilir. İşte belki de çizmeye zamanınızın kalmadığı şey veya çok azıcık bir zamanınızın kaldığı bir anda şey resmin şey, şey değil şey figürün üstüne şey gölgesini şey düşürmek iyi bir fikir olabilir. Şey bu şey gerçekten şey bence çok şey kral bir hareketi. Şey yani işte bu kağıtta artık çizebileceğiniz bir ağaç kalmamıştır. İşte belki şey dediğim gibi zamanınız çok azalmıştır. Şey veya tüm kağıdı artık şey doldurmuşsunuzdur. Ama bir tık daha gerçekçilik, şey belki de birazcık daha ağaç şey veya bitki şey veya her ne ise katmak istiyorsunuzdur. O zaman orada bulunan başka bir maddenin, başka bir cismin veya orada bulunan bir figürün üzerine şöyle bir gölgesini düşürebilirsiniz. Ki bu da resme daha iyi bir gerçekçilik ve daha iyi bir fikir katar. Evet, sizler için aklıma tüm gelenleri Sa- saydırdım ben burada. Ee, şey bugünlük benden enerji olarak şey bu kadar. Daha fazla ayrıntı için e, ilerideki videolarda şey, şey, daha fazla şey anlatacağım. Şey, belki eğer olur da bu resimde daha farklı şeyler şey görürsem tekrardan bu resim üstünden anlatabilirim. Veya başka resimler de olabilir. İşte bir de hemen şurada beğendiğim diğer bir ayrıntıyı daha göstereyim. Şuradaki sırt ayrıntısı. Şimdi şurayı çizdikten sonra, şey yani şu sırtın şuradaki şu kabarık şeyi çizdikten sonra şey, resmi böyle bırakabilirdi. Hani devam etmeyebilirdi. Şey normal şey mekanın çizimine geçip tüm resmi şey gölgelendirip şey, şey gidebilirdi. Ama buraya sırtın devamını koyması bize tekrardan ayrı bir üç D'lik, ayrı bir fikir katmış. Tabii ki bu hep poza göre uygun bir şey. Ama işte bu poz şey, birazcık daha şuraya doğru çevrilmiş olsa şu sırtı şey göremeyebilirdik. Şey veya çevrilmiş olmasına bir rağmen şu sırtı koysak resim orada çirkinleşebilirdi. Daha farklı, daha kötü bir algı katabilirdi. Ama poza uygun. Şöyle çıkıntılar koymak her bir zaman resminize daha iyi bir gerçekçilik katar ve resimden bu kadar ince ayrıntısına kadar anlamayan birisi bile şu resme baktığında hani algısal olarak anlar. Şey burada şey, belirli bir şey gerçekçilik, şey belirli bir perspektif, şey belirli bir üç D'lik olduğunu, şey belirli bir gerçekçilik, şey belirli bir gerçeklik olduğunu anlar. Am ve aynı şekilde resimden tekrardan anlamayan, yani resimden anlamayan bir derken işte hani bu kadar ince tekniğine kadar bilmeyen birisi şu ayrıntıların, şu perspektiflerin olmadığı bir resme baktığı bir zaman hani evet yine bir güzel görür algısal olarak ama şu resim kadar şey gerçekçiliği, şu resim kadar perspektifi ve bu bir resim kadar O <laughs> ortamı, o atmosferi ağlamaz ve tepkisi şu olur. Aa, bu ne kadar şey güzel bir resim der ve geçer ama şey böyle bir resmi şey görünce o bu, bu bir gerçekten hani efsane bir resim olmuş der orada. Evet, şey bugünlük şey benden sizlere hep, hep bu kadar. Öyleyse kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın ve bu da kanalımızın şey yüzüncü vid şey, ve bu da kanalın şey yüzüncü videosu olsun ve hepinize destekleriniz için ve buraya kadar da geldiğiniz için, izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Klasik bir söz olabilir tüm bu söylediklerim ama gerçekten içten söyleyebiliyorum. Çünkü diksiyon konusunda hala kendime, kendime dayalı tecrübelerime göre eğitmeye çalışıyorum. Şey, konuşmamı daha iyi bir hale şey getirmeye çalışıyorum. Öyleyse tekrardan sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Şey görüşürüz.